Hoppa, gel bakalım. Gel gel. Dikkat et.
Serdar tamam mı? Geldik mi? Bir şey söylesene artık.
Dur çalı kuşum, basamak var, dikkat et.
Burada mı?
Gel.
Hadi tamam. Hadi aç artık gözümü ne olur.
Tamam.
<laughs>
Ve geldik.
Serdar, burası
Burası evlenince birlikte yaşayacağımız evimiz.
biraz erken değil mi sence de?
Yavaş yavaş döşeyeceğiz zaten sevgilim. Anca yetişir. Gel hadi bak gezdireyim seni. Hadi. Gel. Burası bizim yatak odamız. Yatağımızı şöyle koyarız. Güneş her sabah senin o güzel yüzüne doğacak. <laughs> Gel, gel benimle. Burası da bizim çocuk odamız Dönüş. Oğlumuz, kızımız. Artık kaç tane olursa. Şöyle karşılıklı güzel bir ranza alırız onlara. Nasıl, çok güzel değil mi?
Hı hı. Çok güzel.
Gel ama daha bitmedi. Gel. Evet, bahçeden geçiyoruz. Gel, sürpriz. Burası da senin çalışma odan olsun istiyorum. Şuraya güzel bir kitaplık yaparız. Çalışma masanı da şöyle koyarız. Bahçeye doğru bakar. Gel ama gel, bahçeyi gezelim. Nasıl bahçemiz? Tam hayalini kurduğumuz gibi değil mi ya? Bak limon ağacımız da var.
Serdar, sen bana sormadan, benim fikrimi almadan tutmuşsun zaten bu evi.
Çalı kuşum, ben sen mutlu olursun diye sürpriz yapmak istedim. Bu sabah tuttum hatta.
Benim de fikrimi alman gerekirdi ama.
Yani ben seveceğini düşünmüştüm Dönüş. Hayalini kurduğumuz gibi bahçeli bir ev.
Serdar, birlikte yaşayacaksak birlikte karar vermemiz gerekirdi. Anlamıyor musun?
Haklısın. Özür dilerim.
Adamı ararım birazdan. Kontratı iptal ettiririm. Asma artık sen yüzünü, tamam.
Ya Serdar ne asma yüzünü? Ya kendi kendine hayaller kurmuşsun bir de. Yok çocuk odası, yok kızımız olur, oğlumuz olur falan.
Dönüş ne oluyor? Ya ne var bu kadar kızacak ben anlamıyorum.
Bensiz kararlar alıyorsun, sonra özür diliyorsun Serdar.
Ya tamam. Tamam. Bu ev olmaz, başkası olur. Ne var ya bunda bu kadar kapris yapacak?
Ben kapris falan yapmıyorum.
Dönüş derdin ne ya senin?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.